Günaydın, bugün 24 Mayıs Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da dün açıklanan veriler güçlü geldi, hem imalat hem de hizmet sektörü aktivitesi Mayıs ayında iyileşti, haftalık bazda işgücü piyasası verilerinin de güçlü kaldığı görüldü. Bu veriler sonrası Fed'den Eylül'de faiz indirimi beklentisi biraz daha geriledi, dolar endeksi ve tahvil yükseldi. Emtialarda, ons altında ve hisse piyasalarında dün satışlar etkili oldu, ons fiyatı ise son iki haftanın en düşük seviyelerini gördü. Nvidia'nın güçlü gelen sonuçları sonrası teknoloji hisselerinde etkili olan alışlar Amerika hisselerinde satışları bir miktar sınırlasa da Fed tutanakları ve güçlü verilerle endeksler günü düşüşle tamamladı. S&P 500 endeksi eksi %0.74, Nasdaq endeksi eksi %0.39 değer kaybetti. Avrupa borsalarında da dün zayıf kapanışlar vardı. Yurt dışı borsalarda bu sabah da zayıf seyir görüyoruz. Japonya'da Nisan ayı tüketici fiyatları enflasyonu beklentiye paralel geldi, piyasalarda etkisi sınırlı. Asya borsaları Amerika endekslerindeki düşüşün etkisiyle negatif açıldı. Jeopolitik endişelerin, Çin ordusunun Tayvan çevresinde başlattığı tatbikatında bugün Asya piyasaları üzerinde olumsuz etkileri görülüyor. Avrupa borsalarının da haftanın son işlem gününe satıcılı başlaması bekleniyor. Amerika endeksleri ise vadeli tarafta dünkü satışların sonrasında güne başlarken hafif yukarıda seyrediyor. Amerika'da bugün dayanıklı mal siparişleri verisi ve Michigan Tüketici Güven Endeksi açıklanacak. İçeride Para Politikası Kurulu toplantısında beklenildiği gibi politika faizinde bir değişikliğe gidilmedi, ancak piyasadaki Türk lirası likidite fazlasının sterilizasyonu amacıyla bazı düzenlemelere, zorunlu karşılıklarda artışa gidildi. Bugün önemli bir veri akışı bulunmuyor, daha çok küresel veriler ve piyasa hareketleri takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında da dün satışlar etkili oldu. Seans içinde 10.972 seviyesine kadar yükselen BIST100 endeksi, bu seviyeden gelen satışlarla günü eksi %0.98 değer kaybıyla 10.792 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un küresel piyasalara paralel bugün de güne zayıf başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak bakıldığında endekste yükselen trend ara düzeltmelerle sürüyor. Gün içinde endekste toparlanma hareketi beklenebilir. Günlük bazda ara destek noktaları olarak 10.750 ve 10.630 seviyeleri önemli olacak. Ara direnç noktaları olarak 11.100 ve 11.250 seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, Doğan Holding, İş Bankası C, Mavi Giyim, Sabancı Holding, Turkcell, Ülker, Vestel Beyaz Eşya hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.